Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. D L S yirmi beşte Fenerbahçeli oyuncuları transfer ettik. Kimler var hemen bakacağız. Kapak fotoğrafını zaten koyacağım büyük ihtimalle ama buradan sizlere canlı canlı göstereyim arkadaşlar. Şu gördüğünüz ilk on biri, e, komple şu an orijinal, e, aktif olarak oynayan oyunculardan kurmayı planlıyorum. E, neden Fenerbahçeli oyuncular? E, ben Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Bilmeyenleriniz vardır, bilenleriniz var tabii ki. Ondan dolayı isterseniz Galatasaray'a da kurarız. Elimizde Galatasaray'ın oyuncuları da var. Bakın Muslera'dır, Icardi'dir. Anlatabiliyor muyum? Onlardan da mevcut arkadaşlar. Daha da buluruz yani, var. Ee, yeni transferlerden İlkay Gündoğan'dır, Zart'tır, Zurt'tur, onları da alırız. Ee, Osimhen vardı, sat dedik Osimhen'i. Osimhen'i alamayacağız büyük ihtimalle. Ama isterseniz Galatasaray'da kurarız. Ha, belki, e, biraz Fener ve Galatasaray'a göre biraz daha zor ama Beşiktaş'ı bile kurabiliriz arkadaşlar. Neden zor? Oyuncuları e, bulmak zor arkadaşlar. Bu oyuncular nedense bilmiyorum. Ben Fenerbahçeliyim diye bilmiyorum. E, çatır çutur karşıma çıktığı için, e, transfer ettik arkadaşlar. Ferdi Kadıoğlu değil tabii. Şu an Ferdi Kadıoğlu Fenerbahçe'de oynamış olabilir ama şu an Fenerbahçe'de olmadığı için bunu göstermeyeceğim sizlere. Ama ilk on biri tam oturtamazsak Ferdi'yi de böyle bir sol beke koyarız yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden. E, doksanlık Icardi burada mevcut arkadaşlar. Altay Bayındır ve Arda Güler yine aynı şekilde kadromuzda yer alıyor. Hakan Çalhanoğlu'nu seksen üç iken aldım. seksen dört olamayacak artık bundan sonra diye düşünüyorum. Ee, Hakan'ı. seksen üç iken en böyle zirvesindeyken alayım dedim arkadaşlar. Şimdi gelelim <clears throat> transferlerimize arkadaşlar. Daha önce ben biliyorsunuz Asensio'yu almıştım. Ama Fener'e gelmekten vazgeçtiği gibi bir şeyler oldu. Bir, bir buçuk ay falan bir bekledi. Ondan dolayı geri sat dedim. O da niye geri sattım? Duracaktı aslında ama şu şeyleri aldık ya arkadaşlar. Şampiyon oyuncuları. Şampiyon oyuncuları alırken bu geri al bölümünü efsanevi oyuncularla doldurduk falan filan bir şeyler yaptık. O ara bunları sattık işte. Biliyorsunuz Ederson zaten Fenerbahçe'nin kalecisi arkadaşlar. Ee, ve burada yüz yirmi koçumuz var bakın. yüz yirmi tane koçumuz var arkadaşlar. Bu koçu da basacağız şimdi. Ne kadar yükseltiriz bilmiyorum. Ee, şimdi Ederson kaleci. Orijinal biliyorsunuz Fenerbahçe'nin kalecisi arkadaşlar. Ve Asensio. Marco Asensio var burada yine. Yeni transferlerden bir tanesi. Gizli forvet pozisyonunda. Ondan sonra hemen şöyle sizlere göstereyim. Kerem Aktürkoğlu'nu da daha önce almıştım. Hatırlıyorsunuz. Ee, canlı yayından ve videolardan. Kerem Aktürkoğlu'nu da mecburen satmak zorunda kaldık. Ben sattım. İki gün sonra Fenerbahçe'ye gelme ihtimalinin olduğu konuşulmaya başlanmıştı. Ben Kerem'i normalde Galatasaraylı bir oyuncu olmasına rağmen sevdiğim için aldıydım zaten. Ee, ve Fener'e gelmesiyle de böyle daha çok pekişti yani.
Yusuf En-Nesyri arkadaşlar şu an biliyorsunuz Fenerbahçe'de gitti mi kaldı mı derken şu an oynuyor yani. Aktif şu an oynadığı için onu da mecburen transfer ettik. Kerem Aktürkoğlu da yetmiş yedi gende yer alıyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ve iki tane daha transferimiz burada yine yer alıyor. Birisi Semedo, Nelson Semedo arkadaşlar. Fenerbahçe'nin sağ kanadı, sağ beki, oralarda top koşturan e, oyunculardan. Ondan sonra yine Jhon Duran arkadaşlar, Fenerbahçe'nin yeni forveti, yeni transferi. Bunları e, şöyle yerleştirsek. Bu mesela hangi ayağını kullanıyormuş? E, sol ayağını kullanıyormuş arkadaşlar. Yani burada durabilir. Semedo'yu sağ beke mi koy? Yani şuraya da koyabiliriz. Aslında bu tam böyle beşli defansta falan şuralarda falan durabilir bu adam. Tam şuralarda falan durabilir arkadaşlar. Veya böyle üçlü defans üç beş iki gibi falan. Ne bileyim. Şimdilik şurada bir dursun. Ondan sonra En-Nesyri forvet olduğu için buraya koyacağız arkadaşlar. Asensio gizli forvet olduğu için arkadan besleyecek. Kerem Aktürkoğlu'nun yeri şuralar. Burası. Şuralar. Kerem Aktürkoğlu'nun yeri ama şu an benim taktiğimle orada oynayamadığı için bu tarafa koyacağız şimdilik arkadaşlar. Orada bir dursun. Tabii ki de Ederson'u kaleye koymayı unutmayalım. Kaleci Ederson'umuz doksan iki gende. Onu yükseltmiştik zaten hatırlarsanız. Ee, başka kim var abi? Herkesi koyduk mu? Ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Daha bayağı transfer etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, kimler var? Archie Brown'lar, Edson Alvarez'ler. Ee, Szymański var mıydı ya? Szymański. Ben geçenlerde Szymański'yi mi gördüm? Başka bir yerden mi hatırlıyorum? Eski videolarımı izlerken mi denk geldi bilmiyorum. Bir yerde ben şimdi sanki Szymański'yi gördüm gibi. Ee, şimdi burada biz koç basarsak bu Hakan'ı Hakan'ı falan da yükseltecek değil mi? Başka kim yükseltecek? Başka yok zaten. Hani teknikten bir tane bir kullanayım bakayım. üç tane kime geliyor? Hakan'a gitti zaten direkt. Semedo, Asensio ve Hakan Çalhanoğlu. Tekniği öylesine bastım efsanevi arkadaşlar. Ee, tabii ki de kondisyondan devam edeceğiz. Efsanevi bir tane de kondisyon çakalım. Kerem Aktürkoğlu, Asensio ve Semedo'ya geldi. yetmiş sekiz oldu Kerem. Ee, seksen oldu Asensio. yetmiş yedi oldu Semedo. Bak en çok faydalanan Asensio oldu arkadaşlar. Koçlara gelelim. Kondisyondan devam edelim abi. Kullanalım. kırk altı tane kondisyonumuz var. En-Nesyri ve Jhon Duran. seksen oldu mu En-Nesyri? Olmadı. Jhon Duran yetmiş altıda kaldı.
Ee, fizyoterapist değil baba, bir dakika. Ne kondisyon? elli dokuz tane varmış lan toplamda. Az öncekini de bastık, altmış taneymiş. Sadece kondisyon koçumuz. Ve bunların çoğu da nadir yani ha. Yaygın falan çöp koçlar değil yani. Evet, hızlıdan hızlıdan devam edelim arkadaşlar. İstiyorsanız bu kadroyla online maçlar gelebilir. Bilginiz olsun. Gelebilir değil, gelir. İstiyorsanız gelir. Evet Hakan. Tamam. Hızlandıralım biraz. Kondisyon. Bas baba. Asensio ve Kerem'e gitti. E, kondisyon. Kullan baba. Kerem ve Semedo'ya gitti. Kerem şimdi seksen olabilir ona giderse. Gitmedi. Atılım dedi. seksen altı yetmiş sekiz. Güzel. Atılım olması iyi. Bas abi. Semedo ve John Duran. Kerem'e giderse seksen olur dedik ya. İnadına gitmiyor. Görüyor musunuz? <laughs> Semedo ve En-Nesyri bak hala gitmiyor. yetmiş dokuz yetmiş dokuz ikisi de. Bas kondisyondan. Ee, kondisyon basıyorum ki hızlı olsunlar arkadaşlar. Sadece teknik de basabilirim ama. Hatta sadece teknik bassam Semedo seksen, Asensio seksen bir oldu. Sadece teknik bassam on yedi tane efsanevim var. Şimdiye hepsini fulllediydim. O yüzden nadir kondisyondan devam. Ulan Kerem'e gitmiyor bir türlü ya. Adama bak, yetmiş dokuzda kaldı. Mecbur gidecek bir yerde de. Bak hala gitmiyor, görüyor musunuz? Koçlar, kondisyon, nadirden En-Nesyri ve Semedo inatla gitmiyor abi. En-Nesyri de yetmiş dokuzda kaldı. seksen olamadı bir türlü. Bak hala gitmiyor Kerem'e. Tamam. Devam. Yine atılım. Oyun, oyunda bir kasmazsa iyi güzel olacak. seksen seksen oldu. Kerem şey mi acaba? Teknik mi bekliyor diyeceğim de alakası yok. Heh. Hele şükür geldi ama seksen olmadı yine. Koçlar. Oyun böyle bir kasıyor ya, anlamadım. Yine atılım. seksen üç Asensio'ya bak. Çok iyi ilerliyor ha. Kullan baba. Nadirden devam. Kerem seksen oldu. Semedo seksen iki oldu. En yavaş ilerleyen Kerem oldu arkadaşlar. İnternette sıkıntı var arkadaşlar. Oyunun kasması değil de oha seksen dört oldu. Ee, neydi o? Asensio. İnternette sıkıntı var. Dün sizlere video paylaşacaktım. İnternette sıkıntı olduğu için paylaşamadım. Bugün de var. Ama dün hiç yoktu. Sıfırdı. Bugün yine biraz çekiyor. Altyapı çalışması falan varmış ondan dolayı. Evet, yirmi beş tane koçumuz var daha. En-Nesyri ve Asensio. Güzel. Bunlar birbirine çok yakın ikisi ama Asensio bayağı bir yükseldi.
Evet. En-Nesyri seksen bir, Semedo seksen iki. Ya ikide bir fizyoterapiste basıyoruz. Evet, Nadir'den devam. John Duran ve Asensio seksen beş oldu abi. Asensio bir yere kadar gelecek ve duracak zaten. Belki de e, şu an geleceği yere gelmiştir diyeceğim de daha değil. Daha seksen altı seksen yediye kadar gelebilir. Kondisyondan devam baba. Hakan seksen sekiz. Hakan'ı da öyle aldım ya. Aslında Hakan'ı gönderebilirdik de elimizde dursun. Oo, seksen yedi oldu baba. seksen yedi oldu. seksen sekizde fullenecek bu. Belki seksen dokuz falan olabilir mi? Bak, bakalım, bekliyoruz. seksen bir oldu Kerem. Kerem böyle morali bozukken fotoğraf çekilmiş sanki. Baksana. Gözünün altında morluk falan var. seksen iki seksen iki oldu. İyi yakaladı Kerem. Sonradan atak yaptı. Abi o kadar koç bastık. Hala adamlar fullenmedi ya. Şuna kırk altı otuz tane nadir bastık. Bir tane efsanevi bastık ya. seksen üç oldu. Kerem atağa geçti. Niye? Çünkü diğerleri durdu artık. Diğerleri şeyi bekliyor arkadaşlar. Teknik bekliyor. Bakalım. Devam. Kerem seksen dört. Kerem'in daha var. Bunların daha var abi. Hepsini bitirttirecek ya. Hepsini kullandıracak. Kerem seksen dört oldu. Kullan baba. Asensio seksen yedi ucunda duruyor bak. Bir tane teknik bastıydık değil mi biz buna? Aynen. Bir tane teknik bastığımız için. Acaba şimdi bir tane köklesem teknik. seksen yedide seksen sekizde fulleniyor bu değil mi? Aynen. Daha var. Koçlar, kondisyon bas. Acaba seksen dokuz olur mu diyeceğim de. Zannetmiyorum. Kerem seksen beş, Hakan seksen dokuz. Kondisyondan devam. Zaten bitti. Tamamen bitsin. Marco Asensio seksen sekiz ile fulleniyor arkadaşlar. Güzel. Güzel. O aradan çıktı. Devam. Evet. seksen dört seksen beş. Devam. seksen üç seksen dört. Devam. seksen dört seksen dört. İki forvetimiz. Bas baba. Bas baba. seksen beş seksen dört atağa geçti En-Nesyri. Son dört diyor. Hakan çekil aradan. Koçlar kondisyon. Kullan baba. Ee, seksen beş doksan. Hakan doksan ikide fullenecek. Aman. Aynen doksan ikide değil mi? Yok doksan üçte pardon. seksen beş seksen beş. En-Nesyri seksen sekizde fulleniyor bu da herhalde. Aynen. Aynen seksen sekizde fulleniyor arkadaşlar. Kullandık. Ha, Semedo seksen dört ile bu da fullenmiş oldu. Başka yok. Yaygından devam.
Kondisyon yaygından devam abi. yüz yirmi tane koç. yetmiş tane kaldı arkadaşlar. elli tane harcamışız. elli tane daha iki tane adam fullledik. Bir de bunlar şey yani nadir oyuncular. Efsanevi de değil. Kullan son on tane. John Duran. Kullan baba. Son dokuz, sekiz kaldı herhalde. Kondisyon. Aynen. Son yedi kaldı. Hakan'a gitti güzel. Kondisyon bas. Kerem seksen altı. seksen yedide fulleniyor Kerem, az kaldı. John Duran seksen beş ile fullenmiş oldu. Devam. Son beş. En-Nesyri atağa geçemedi bir türlü. Arkadan geldi millet, solladı bunu. doksan bir, doksan iki olaydın iyiydi. Evet son iki. Hala doksan bir. Çünkü en çöp seksen altı oldu abi. Ve kondisyon kalmadı arkadaşlar. Teknik kaldı. Artık teknikten basacağız. Ee, efsaneden kökleyelim abi. seksen yedi ile Kerem'i hız hızlanması yüz oldu zaten. Güzel. seksen yedi yaptık Kerem'i. Kerem Aktürkoğlu sizlerin huzurunda fullenmiş oldu arkadaşlar. Teknik efsaneviden devam. Tamam. Son iki taneye bas. En-Nesyri fullendi. Tamam baba. seksen sekiz ile En-Nesyri fullendi. Koçlar teknik. Bir tane Hakan kaldı herhalde. doksan üç tamam. Koçlar teknik. Tamam. Hakan'ın şeyi zayıf oldu. Hız hızlanması falan zayıf oldu arkadaşlar. Aa, fullenmiş haberim yok. Hakan da görmüş olduğunuz gibi doksan üç ile fullenmiş oldu. Basalım şöyle. Başka yok. Değil mi? Tamam. Bütün elimizdeki A'dan Z'ye bütün oyuncularımız fullendi arkadaşlar. Sadece N'Golo Kante var. Elimizde fullenmeyen şu an. N'Golo Kante de e, istesek özel koçumuz var, onu da fulleriz ama şu an fullemeyeceğiz. Şimdi Fenerbahçe'den oluşan kadro bu şekilde. Ama Fenerbahçe'de şu an oynamayıp, oynamayıp ama oynamış oyunculardan da koymak istersek arkadaşlar e, böyle bir kadro kurmuş olacağız. Kimler var başka elimizde bir bakalım. E, De Bruyne yok. Altay oynadı ama şu an Ederson aktif olarak Fener'de olduğu için, yoksa Altay'ı koyacaktık. Muslera, Icardi, Pogba, Hernandez, Koulibaly. Başka da herhalde yok zaten. Bastoni, ıvır zıvır, Rüdiger, Çarçurt, Dembele, Muhammed Salah oynadı mı Fener'de? <laughs> Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle bir kadro oluşturmuş olduk. En-Nesyri, John Duran, Asensio, Kerem Aktürkoğlu, Arda Güler, Semedo, Ferdi Kadıoğlu ve şu Rodri, Van Dijk, Chiellini üçlüyü de kurarsak üçlüyü Güzel bir Fenerbahçe kadrosu kurmuş olacağız arkadaşlar. Tabii şu Arda'yla Kerem'in aman Ferdi'nin yerine de orijinal isimleri transfer edebilirsek elimizden geldiği kadar transfer etmeye çalışacağız. Evet, toplamda yüz yirmi tane koç bastık. Tabii hepsini kullanmadık ama yüz yirmi tane koçu e, bunlara hibe ettik arkadaşlar. Bayağı bir. E, ve bu şekilde bir kadro kurduk. Bu kadro ile en kısa zamanda online maç gelsin diyorsanız bunu yorumlara yazıp veya like atıp bunu belirtebilirsiniz arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Bu tarz videoların devamı için e, abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba.